Evet arkadaşlar, bugün dev kartopu yapacağız. Dostumla birlikte ve para kazanacağız. Evet, hemen başlayalım dostum kartopu yapmaya. Evet, bugün de bayağı kalabalıkmış burası ya. Evet, şuradan başlayalım kartopu yapmaya. Evet. Evet dostum. Biriktir böyle, evet. İlk önce böyle elimize biriktireceğiz dostum. Sonra zaten kendisi yere düşecek. Ondan sonra yuvarlayacağız dostum. Bunlar gibi. Evet dostum. Evet dostum, hadi. Evet. Düşecek yere şimdi birazdan. Evet, düştü dostum. Şimdi yuvarlamaya başlayalım kartopumuzu. Büyüyene kadar yuvarlayalım dostum. Evet dostum. Yuvarla, devam et dostum. Evet, evet, evet. Az kaldı dostum, hadi. Yuvarla dostum, yuvarla, yuvarla, yuvarla. Az kaldı dostum, hadi. Evet, kartopumuz gittikçe büyüyor dostum, hadi. Durma dostum, devam et hadi. Para kazanacağız daha. Evet dostum, evet. Dostum kartopun hazır dostum. Dostum kartopun hazır. Duramıyor ki, alıştı ya. Dostum hadi. Yarış pistine gidelim dostum. Kartopumuzu yuvarlayalım. Çabuk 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 dostum, hadi. Sabırsızlanıyorum dostum, hadi. Bir an önce yarışa başlayalım dostum. Hadi çizgiye geldik, evet dostum. Burada şimdilik puanları toplayıp para biriktirmemiz lazım. Yani sonuna kadar gitmemiz lazım yarışın. Kartopunu bir yere çarpmadan. Hadi dostum. Hadi dostum, bekleme. Yuvarla bir an önce. Evet. Gidiyoruz. Dikkatli olalım dostum. Evet. Engelden kaç dostum. Evet. Evet, taşlara sakın çarpma dostum. Evet. Aa, orada küçük var, büyük. Ona da çarpma, dikkat et. Evet dostum, çok iyiyiz şu an. Evet dostum. Aa, dikkat et. Dostum dikkat et. Evet dostum, evet dostum. Çok iyisin, hadi. Hadi dostum, ağaçlara dikkat et dostum. Küçükler var, onlara dikkat et dostum, evet. Evet dostum. Kardan adam var, dikkat et. Evet dostum, dikkat et. Küçüğe dikkat et. Bomba da var dostum, dikkat et. Aferin dostum, hadi. Evet, puanımızı alalım dostum. Evet, aldık ilk puanımızı. Dostum dikkat et dostum. Evet. Altın alalım. Evet dostum. Bravo dostum. Çok güzel gidiyorsun. Akşam oldu dostum ya. Dostum dikkat et.
Ağaçlara dikkat et dostum. Kaya var büyük, dikkat et. Evet dostum hadi. Ama sen hiç dostum hediye alamadın ki, bir tane iki tane hediye aldın dostum. Az biraz dikkatli ol dostum. Sağına soluna bak. Hediyeleri kaçırmayalım. Dostum kayaya dikkat et. Ağaçlar var dostum, dikkat et. Dostum evet, dikkat et dostum, evet. Ateşe dikkat et dostum. Dostum evet, evet dostum, evet. Evet. Dostum. Büyük kaya var dostum, dikkat et. Büyük kaya var dostum, dikkat et. Dikkat et dostum ya. Nasıl çarptın bu ağaca dostum, dikkat etsene biraz ya. Of ya. Neyse dostum hadi baştan kartopu yapalım tekrardan hadi. Bu yarışı kazanmalıyız dostum hadi. Şuradan başlayabiliriz dostum, evet. Evet dostum hadi çabuk ol dostum. Evet topla kartopunu dostum. Bir tane bir tane topla, evet. Çok iyisin dostum hadi. Evet evet. Evet dostum hadi yuvarlamaya başlayalım artık. Hadi dostum bekleme daha. Yuvarla artık. Dostum başlar mısın? Dostum başla artık hadi. Dostum başlar mısın artık hadi. Hadi başla dostum hadi. Bekleme. Evet dostum hadi. Yuvarla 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 dostum yuvarla. Yuvarla evet dostum. Hadi dostum biraz daha çabuk hadi. Hadi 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 çabuk dostum. Bu yarışı kazanmamız lazım dostum. Evet. Evet dostum. Evet. Evet çizgiye gel dostum şimdilik. Hadi 3, 2, 1, 0. Başlat dostum hadi. Dostum başlasana. Ya şu sağına soluna bakmayı bırak dostum, başlat hadi. Hadi at dostum. At dostum hadi, evet başladık. Bu sefer geçmemiz lazım dostum. Hadi dostum hadi. Dikkatli ol biraz. Evet çam ağaçlarına dikkat et dostum. Kayalara dikkat et. Taş var dostum, dikkat et. Evet hediyemizi al. Evet çok güzel. Kayalara dikkat et dostum. Ağaçlara dikkat et dostum. Evet ağaç var dostum, dikkat et. Dikkat et dostum. Evet şurada hediye var. Alamadık be hediyeyi dostum be. Biraz daha yaklaşsana dostum be. Orada bomba var, dikkat et dostum. Evet. Suya dikkat et dostum. Evet. Kütüklere dikkat et dostum, dikkat et. Aferin dostum. Evet az kaldı sanki dostum, hadi. Çam ağaçlarına dikkat et. Hediyemizi al. Evet dostum. Evet dostum. Evet evet aferin dostum, evet.
Merhaba dostum, marketin nerede olduğunu bilmiyorum.
Marketin nerede olduğunu bilmiyormuş bu amcamız. Görüşürüz amca, tamam. Şuralarda bir yerde bir bakalım, birisi daha varsa ona da soralım marketin yerine. Kim var buralarda bakalım, kim var? Kime sorabiliriz? Dostum baksana etrafında kim var? Evet, şuna sorabiliriz dostum marketin yerine. Şu arkadaşa bir soralım. Market nerede biliyor musunuz?
Market hemen arkanda dostum.
Tamam, teşekkür ederim. Market arkamızdaymış dostum. Hemen markete gidelim. Orası değil dostum, orası değil. Sol taraftan gideceksin dostum. Market oradaymış. Adam öyle dedi ya. Evet, şurada market. Evet, marketi bulduk. Evet, botlar çok pahalı. Bot alamayız. Evet, şuna bakalım. Aa, bu çok güzelmiş ama bu botu da alamayız. Paramız yetmiyor. Bu da çok pahalı. Bu da çok pahalı. Biz en iyisi eldiven bakalım dostum. Dostum bunlar pahalıymış. Evet, pahalı dostum onlar. Çok güzeller ama pahalı. Biz eldiven bakalım dostum hadi. Eldivenler bu çok pahalı dostum. Alırsak bunu almamız lazım dostum. Bence bu eldivenler hoşuma gitti, alalım dostum. Evet, eldivenleri aldık dostum. Oo dostum. Eldivenlerin çok güzel ya. Bir deneyelim bakalım, bir kartopu al bakalım yerden. Bir dene bakalım dostum. Bir kartopu al bakalım dostum yerden. Oo dostum çok güzel. Dostum eldivenlerin çok güzel. Aa dostum çok güzeller ya. Evet dostum çok güzel. Eldiveni çok güzel. Evet arkadaşlar, biz kar topumuzu yuvarladık. Puanları topladık. Kendimize eldiven de aldık. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.